Bana geçen gün şundan oldu.
Nothing beats a Deutsche Bahn journey.
Hayatımın en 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 stresli yolculuğunu dinlemeye hazır mısınız? Yanlış trene binmek, ceza yiyip trenden atılma stresi ve kavgalar bu yolculukta. Hadi başlayalım. Rotamız Münih Mainz. Hızlı trenler ciddi anlamda pahalı burada. Bu yüzden Almanya'da yaşayan herkesin en az bir defa düştüğü o hatayı yaptık ve şehir içinde kullandığımız abonmana dahil olan şehirler arası ücretsiz trenlerle gidelim dedik. Deutsche Bahn. Sabah 9'da Münih merkezden ilk trenimize bineceğiz. Platform 17'ye gittik. Bir tane 3 vagonlu tren var, tamam mı? Girip oturduk. Würzburg'a gitmemiz gerekiyor. Trenin içindeki ekrana bir bakıyoruz. Bambaşka bir şehir yazıyor. Herhalde yanlış bindik deyip apar topar toplanıp çıktık dışarı. Etrafta görevli arıyoruz sormak için ama yok. Sadece koşuşturan insanlar var. O sırada trenin kalkmasına 7 dakika kaldı. Diğer vagonlara bakalım dedik. Burada bazen trenlerin vagonları bir yere kadar birlikte gidiyor, bir yerden sonra ayrılıyor ve farklı yerlere gidebiliyor. Arkadaki vagonda Würzburg yazıyordu. Oh be deyip bindik içeri. Ekranda da Würzburg yazıyor bu arada. Rahatladık. Trenin kalkmasına 5 dakika kala Almanca uyarılar yapmaya <laughs> başladılar. O an dedim ki şu duyuruları anlayacak kadar Almanca öğrenmeye başlamam lazım ya, kesin artık. O sırada baktığımız ekran değişti. Bizim Würzburg yerine bambaşka bir şehrin adı yazıyor. Biz yine bir panikle toplanıp çıktık. Gerginlik son raddede, trenin kalkmasına 3 dakika kaldı. Baştan sona vagonların önünde koşturuyoruz, tamam mı? <laughs> Sonra en başta bindiğimiz vagona geri döndük. Bir baktık üstünde Würzburg yazıyor artık. Tren kalkana kadar gözlerimiz sürekli ekranda. Neyse ki sonradan değişmedi ve Würzburg'a doğru yola çıktık. Saatler sürecek yolculuğun ve aksilikler zincirinin ilk halkası böylece tamamlandı. Başımıza geleceklerden habersiz yola koyulduk.